Ekrem Çulfa geliyor. Hadi gelin siz sorun, Ekrem Hocam cevaplasın.
Evli olanların eşlerine olan aşkı neden bitiyor? Aşkın yerini sevgi mi yoksa alışkanlıklar mı alıyor? Evli olanlar tıpkı evlenmeden önceki gibi birbirlerine yeniden aşık olabilir mi? Kadınlar hayal ettiği mutluluğu nasıl yakalar? İlişki uzmanı, aile evlilik danışmanı Ekrem Çulfa canlı yayında anlatacak. Az sonra.
Aşk doktoru Ekrem Hocam geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
On numara beş yıldız.
Harikasınız hocam. Bize evliliklerimize, aşka, ilişkimize dair çok güzel yöntemler verecek. Hocam metinizi o kadar çok duydum ki.
Ben de sizlerin metnini çok duydum.
Küsleri barıştırıyormuşsunuz, ayrıları kavuşturuyormuşsunuz. Verdiğiniz yöntemlerle ilişkide mutluluğu yakalatıyormuşsunuz danışanlarınıza. Ben de dedim ki hayatta her şey varın kıymetli seyircileri de sizin e, bu e, nasıl söyleyeyim tecrübenizden faydalansınlar.
Elbette helal hoş olsun tüm tecrübemiz, tüm milletimize, tüm sevenlere gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili hocam, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kendisi aşk doktoru, evlilik ve ilişki danışmanı. Ve gerçekten ruhumuza dokunacak, ruhumuza ilaç olacak bilgiler verecek. Sevgili seyircilerimiz, kocanızın veya karınızın ilişkinize dair ihanetini öğrenmiş olabilirsiniz. Yalanlarını yakalamış olabilirsiniz. Evliliği bitirmek üzerine değil de evliliği kurtarmak üzere hangi adımları atacağınızı biliyor musunuz? Ya da bir sevgilin var, bir sevdiğin var, seni aramıyor. Niye aramıyor acaba? Kapris mi yapıyor? Yoksa gerçekten gönlünde başka biri mi var? Hepsini öğrenelim. Önce sorularla başlayalım. Ee, Aydacığım, arkadaşlar telefon başında değil mi? Bütün arkadaşlarımız telefon başında. Lütfen bizi aradığınız zaman hiçbir şekilde adınızı söylemeyin. Bulunduğunuz yeri de söylemeyin. Bize sadece ve sadece ilişkinizle ilgili derdi anlatın. Ne dersiniz?
Sor çöz yöntemiyle çözelim tüm dertleri.
Hadi hocam çözelim. Valla e, hocamın enerjisine bayılacaksınız. Ekrem e, Çulfa hocam bugün ilişkilerimize derman olmaya geliyor. Şimdi bizim ilk önce sorularımız var kıymetli hocam. Sorularla başlayacağız. Sonra seyircilerimi alacağım. Seyircilerim cevaplayacaklar. Soracaklar daha doğrusu, siz cevaplayacaksınız. Ah ah kocam.
Aslında doğru söylediniz. Seyircilere ben güçlü sorular soracağım. Onları cevapladıkları zaman rota oluşturulacak.
Doğru.
Tabii ki.
Evet o zaman
Onlar soracak, sonra ben soru soracağım. Sorarak ilerleyeceğiz.
hadi bakalım. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir canlı yayın telefon numaralarımız, hepinizin sorusunu bekliyoruz. Biliyorsunuz hayatta her şey var. Nur Viral'in programında ne var?
Dertlerinize derman olmak var. Türkiye'nin en gerçek yaşam hikayelerini dinlemek var. Bu arada ekran başındaki sevgili seyircilerimiz bugün lütfen bizden ayrılmayın. Çünkü bugün çok önemli konuklarımız var. Ee, bazı öğrencilerde öğrenme güçlüğü var, okuma güçlüğü var. Ee, öğrencinizin, torununuzun, değil mi? Oğlunuzun, kızınızın okulda başarılı olmasını istiyor musunuz? Aykut Açkalmaz hocam gelecek ve bize inanılmaz bilgiler verecek. Paragrafları öğrenciler nasıl hızlı okuyabilir, nasıl sınavda başarılı olabilir? Programımızın ilerleyen dakikalarında da Aykut hocamız ve daha sonra da sevgili seyircilerimiz Melek Dilek Kırıkkanat bizlerle birlikte olacak. Duyguları özgürleştireceğiz ama önce bir ilişkilerimizi şöyle bir düzene koyalım bakalım. Sevgili Nur Hanım, kocam sürekli biriyle mesajlaşıyor. Ve diyor ki ben mesajını yakaladığımda ne var? İş konuşuyoruz. Acaba tabii kadının da içine bir şüphe düşüyor. Acaba kocamın sevgilisi olabilir mi?
Evet, şimdi eğer mesai dışında eşine hiç romantik zaman ayırmayacak şekilde konuşuyorsa, yazışıyorsa, eşinin gözlerine hiç bakmadan, mesai içinde hiç onu aramadan, e, sabah başı ağrırken gidip akşam bir şey olmamış gibi geldiğinde ve özel cümleler aşkım, canım, cicim gibi formalite icabı değil de gerçekten samimi içten eşinin cümleler kurmadığında, onun gönlünü hoş etmediğinde bir soru işareti takip etmek lazım.
Cümleler kurmadığında.
Ne olduğunu bilmek lazım. Kesin aldatıyor diyemeyiz. Ya işkoliktir ya diğeridir tabii ki. Ya aldatıyor olabilir. Aman dikkat, burada ilişkinin güçlendirilme ve adeta bir